Süleyman aleyhisselam yeryüzüne, dünyaya hakim olmuş iki tane büyük peygamberden bir tanesidir. Biri Zülkarneyn aleyhisselam dünyanın tamamına hakim oldu. İki, Süleyman aleyhisselam. Allah'ın selamı o ikisinin üstüne olsun. Bir söz verdi akşam vakti. Dedi ki bu gece eşlerimin tamamını dolaşacağım ve hepsiyle cima yapacağım. Peygamberlerin çoğunluğu çok eşlidir. Süleyman aleyhisselam da bir hükümdar olması hasebiyle çok eşi vardı. Bir niyette bulundu ve bir duada bulundu. Bir adak yaptı. Bu gece eşlerimin tamamını dolanacağım. Hepsiyle cima edeceğim ve Allah bana her eşimden bir erkek evlat verecek. Ve ben bu evlatlarımla dünyada cihat yapacağım. Tüm dünyaya İslam'ı yayacağım. Dedi. Ama bir kelimeyi unuttu. İnşallah kelimesini unuttu. Eşlerinin hiçbir tanesi hamile kalmadı. O. Sen istediğin kadar fiilleri yerine getir. Biliyorsunuz bir çocuğun dünyaya gelebilmesi için erkek ve kadının bir fiilde bulunması lazım. Sportif faaliyet diyoruz biz buna. Sportif faaliyet. Fıkhi tabirle cima. Helal olan bir ilişki. Nikahlanması gerekiyor ve cima yapması lazım. Çocuk olması için yeterli mi? Allah'ın ol demesi gerekiyor. Erkeğin spermiyle kadının yumurtasını birleştirmesi ve ol demesi gerekiyor. Ol demedikçe istediğin kadar bu sportif faaliyeti, çok sporcu ol istersen, olmaz. Hamile kalamazsın ve doğuramazsın. Allah izin vermedikçe. Hiçbir kadın karısı hamile kalmıyor. Bir tane karısı hamile kalıyor Süleyman Aleyhisselam'ın. O da çocuğu sakat doğuruyor. Getiriyor bir tanesi o sakat çocuğu Süleyman Aleyhisselam'ın tahtına koyuyor. Bırakıyor. Biz Süleyman'ı imtihan ettik diyor Allah Teala Kur'an'da. Tahtının üstüne bir ceset bıraktık. Ceset, o çocuk sakat doğuyor ve sonra ölüyor. Getiriyorlar o cesedi tahtının üzerine bırakıyorlar. Daha sonra o yine Rabbine döndü. Bir peygamber, salih bir mümin başına bir musibet geldiği zaman ya da Allah herhangi bir nimeti kendisinden çekip aldığı zaman ne yapar, kime döner? Başka bir ilaha mı gider? Hayır, başka bir kapımız var ya arkadaşlar. Allah'ımızdan başka gidecek bir kapımız var mı? Yok. Hocam ben on beş defa nasuh tövbesi yaptım. Yine bozuyorum, dayanamıyorum hocam bu içkiye. Tövbe ediyorum. Nasıl tövbesi yaptım? on beş defa hocam ya. on altı yine bozdum. Ne yapayım, bırakayım mı artık? Ya başka bir ilah var mı? İkinci bir ilah var mı ya? Yok. Tek ilah var. Tövbelerinin tek kabul merciği var. O zaman yine Allah'ına döneceksin. Yine nasuh tövbesi yap. Belki bu sefer tutturursun. Belki bu sefer salihlerle, sadıklarla beraber olursun, tutturursun. Asla ve kat'a Rabbinden ümidini kesme. Çünkü Allah'tan ancak kafirler ümidini keser. Allah bizi onlardan etmesin kardeşler. Amin.